Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün tığ işi hem kolay hem de çok gösterişli bir yelek modeli paylaşmak istedim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdi bunu model olarak hazırladım. Modeli hazırlarken de angora tarzı bir ip kullandım. 6 numarada tığ kullandım. Siz de ipinizin kalınlığına göre tığ numaranızı seçebilirsiniz. Modelin hem ön yüzünden hem arka yüzünden görüntüsü aynı olduğu için çift taraflı olarak da kullanabilirsiniz. Her yaşa uygun da güzel bir model. Şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Şimdi modeli sizlere göstermek için yine angora tarzı simli bir ip seçtim. 6 numarada tığ kullanacağım. 1.4 milimetrelik bir tığ. Şimdi yeleğimizin lastik kısmından başlayalım. İnce bir lastik yapacağım. Tabii bu lastik kısmını siz istediğiniz kalınlıkta yapabilirsiniz. Şimdi böyle ilk başlangıç için 6-7 tane zincir çekerek başlıyorum. Model için bu kadar zincir yeterli. Zincirden sonra ipimi tığıma sardım. Şöyle 3. zincire batarak ilmeklerimi 2 2 topluyorum. İkili bir trabzan yapıyorum. Tekrar ipimi sardım. Bir sonraki zincire batarak tekrar ikili bir trabzan daha yapıyorum. Bir sonraki zincire batıyorum. Tekrar ilmeklerimi 2 2 topladım. İkili bir trabzan yaptım. Şimdi zincirimizin sonuna kadar ikili trabzan yaparak devam edelim. Evet, son trabzanımı da yapıyorum. Bu kadar lastik kalınlığı benim için yeterli. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Siz bunu 9, 10 tane de yaparak kalınlaştırabilirsiniz. Şimdi dönüşlerde 3 tane zincir çekiyorum. Örgümü çevirdim. Trabzanların üzerine trabzan yapmaya devam ediyorum. Şimdi burada zincir var, altında trabzan var. Zincirin dibine batmıyoruz. Bir sonraki trabzana batarak devam ediyoruz. İlmeklerimi 2 2 topluyorum. Yine trabzanlarımı yapmaya devam ediyorum.
Evet, son trabzanımı yapıyorum şu anda. Şöyle göstereyim. Yine 3 tane zincir çekip dönüyoruz ve trabzanları yapmaya devam ediyoruz. Şimdi bedeninize göre istediğiniz uzunluğa gelene kadar bu şekilde uzun bir trabzan yapın. Daha sonra da üzerine modelimizi kurmaya başlayalım. Şimdi model için bu kadar lastik ördüm. Şimdi üzerine modeli kurmaya başlayalım. 3 tane zincir çekiyorum. Yan trabzanlarımızı yapıyoruz. İstediğiniz kadar trabzan yapabilirsiniz yan lastikleri için. 3 tane şuraya yapalım. 4 tane trabzan yaptım. Bir tane zincir çekiyorum. İpimi sardım. İlk trabzanı atlayıp ikinci trabzanın içine 4 tane yan yana ikili trabzan yapıyorum. 1 2 3 4. Arada bir tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı trabzanın içine 4 tane daha ikili trabzan yapıyorum. İlmeklerimi 2 2 topluyorum. 1 2 3 4. Şimdi böyle bir tane su taşı yaptık. 5 tane zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5. 2 tane trabzanımı atlıyorum. Üçüncüye zincirimi sabitliyorum. Tekrar 5 tane zincir çekiyorum. 3 4 5. İpimi sardım. Şöyle 2 tane trabzan atlayıp üçüncüye yine 4 tane ikili trabzan yapıyorum. Su taşı yapacağız yine buraya. 2 3 4. Arada bir tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere 4 tane ikili trabzan yapıyoruz. İlmeklerimizi 2 2 toplayarak çıkıyoruz.
Üçüncü trabzanımı yapıyorum ve 4. Şimdi tekrar 5 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5. 1 ve 2. trabzanı atlayıp 3. trabzanımı sabitliyorum. 5 zincir. Tekrar 2 trabzanı atlayıp buraya bir tane daha model yapıyoruz. Öncelikle 4 tane trabzan yapıyorum. Arada bir zincir. Aynı yere 4 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Şimdi bir tane zincir çektim. Kenar trabzanım için buraya 2 tane trabzan yapıyorum. Zaten bir kenarı dikiş için, bir kenarı da normal lastik için olacak. Evet, bu şekilde modelimizi tamamladık. Şimdi 3 tane zincir çekip dönüyorum. Örgümü çevirdim. Yine yandaki trabzanlarımızı yapıyoruz. 2 tane trabzanım vardı. Evet, bu şekilde ördüm. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. İpimi sardım. Şimdi burada 4 sağda, 4 de solda olmak üzere 4'er tane trabzanım var. Ortada da bir tane zincirim var. Şimdi baştaki ilk iki trabzanı geçiyorum. Üçüncü trabzanın içinden şu şekilde girdim. Ve bunun içinden çıkarak bir tane ikili trabzan örüyorum. Üçüncüyü ördükten sonra dördüncü trabzanın içinden giriyorum. Buraya da bir tane ikili trabzan yapıyorum. İpimi sardım. Ortadaki zincirin içine iki tane daha ikili trabzan yaparak burayı 4'e tamamlıyorum. Her zaman ilk iki baştaki trabzanı bırakıp 3 ve 4.'den başlayarak zincirin içine de iki tane yaparak 4'e tamamlıyoruz. Yine arada bir tane zincirim var. Aynı zincirin içine tekrar batıp iki tane daha trabzan yapıyorum. 1 2. İpimi sardım. Baştaki trabzana batıyorum. İçinden geçerek ilk trabzanımı buraya yapıyorum. Bir sonraki trabzana batıyorum. Yine bunun içinden de bir tane çıkartarak trabzan yaptım. Şimdi dönüşlerde sağdaki trabzanlarda 3 ve 4'ün içinden çıkarak yapıyoruz. Soldaki trabzanlarda da 1 ve 2. trabzanların içinden geçerek trabzan yapıyoruz. 3 ve 4'ü bırakıyoruz. Şimdi devam ediyorum. 2 tane zincir çektim. 5. zincirime çekmiş olduğum 2 zincirimi sık iğne ile sabitliyorum. Arada 5 zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5. Bir sonraki zincirimin üzerine sık iğne ile sabitledim. 2 zincir çekiyorum. İpimi sardım. Şimdi bir sonraki modele de aynı işlemi yapıyorum. Şimdi 2 zincir çektikten sonra ipimi sardım. Yine 4'er tane sağlı sollu trabzanlarım var. 1 ve 2. trabzanı atlıyorum. 3. trabzanın içinden geçerek ilk trabzanımı buraya yapıyorum. Sonra 4. trabzana batıyorum. Yine içinden geçerek ikinci trabzanımı buraya yaptım. 3 ve 4. trabzanı da aradaki çekmiş olduğum bir zincirin içine yapıyorum. Üçüncüyü yaptım. Dördüncüyü de yaptım. Şimdi arada tekrar bir zincirim var. Aynı zincirin içine batıp iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. 1, 2. Devam ediyorum. Şimdi soldaki trabzanların 1 ve 2. trabzanın içinden geçerek 3 ve 4. trabzanımı yaparak tamamlıyorum. Üçüncüyü ilk trabzana yaptım. Dördüncüyü de ikinci trabzana yaptım baştaki. Evet, bu şekilde. Şimdi iki tane zincir çekiyorum. 5 tane çektiğim zincirime sık iğne ile sabitliyorum. Arada 5 zincirim var. 3, 4, 5. Bir sonraki zincire sabitliyorum. 2 tane zincir çekip bir sonraki modele de aynı burada yaptığım işlemleri uygulayarak devam ediyorum. Şimdi sıramın sonuna geldim. Modeli bitirdikten sonra bir tane zincir çekiyorum. Kenardaki yan trabzanlarımızı yapıyoruz.
4 tane trabzanım vardı. Şimdi onların üzerine trabzan yaparak sıramı tamamlıyorum. Evet, buraya kadar bitmiş halini şöyle bir göstereyim. Bu şekilde devam edecek. Şimdi bir üst sıraya geçmek için 3 tane zincir çekip örgümü çevirdim ve kenardaki trabzanlarımızı yapıyoruz. Yan trabzanlardan sonra hep bir zincir çekiyoruz. Bir tane zincir çektim, ipimi sardım. Yine aynı şekilde devam ediyorum. 1 ve 2. trabzanı atlıyorum. 3 ve 4. trabzanın içinden geçerek devam ediyoruz. Şimdi 3. trabzanın içinden geçtim. İlk trabzanımı buraya yapıyorum. 4. trabzanı ikinci trabzanımı yapıyorum. 3 ve 4. trabzanları da zincirin içine yapıyorum. Arada bir zincir. Soldaki trabzanlar içinde ilk iki trabzanı zincirin içine yapıyoruz. 3 ve 4'leri de 1 ve 2. trabzanların içinden geçerek yapıyoruz. Şimdi 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Ortadaki yuvaya zincirimi sabitliyorum. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Yine buradaki modeli de aynı şekilde devam ediyoruz. 1 ve 2. trabzanı atlıyorum. 3. trabzanıma ilk trabzanı yapıyorum. 4. trabzanı ikinci trabzanımı yaptım. Ortadaki çekmiş olduğum zincirin içine 3 ve 4. trabzanımı yapıyorum. Arada bir zincir. Tekrar 2 trabzan zincirin içine yapıyorum. Soldaki 4 trabzanın birincisine 3. trabzanı, baştaki ikincisine de 4. trabzanı yaparak Şöyle dördüncü yapı trabzanımı da buraya yaptım. Evet. Bu şekilde devam ediyoruz. Zaten iki sıradan oluşan bir model. İlk iki sırasını yaptık. Tekrar başa döndük. 5 zincir çekiyoruz. Aralarda devam ediyoruz. 5 tane zincir çekiyorum tekrar. Ortadaki yuvanın içine sabitliyorum. 5 zincir çekiyorum. Ve buradaki modele de aynı burada yaptığımız gibi aynı işlemi uygulayarak devam edelim. Şimdi sıramın sonundayım. Son modelimi yaptım. Bir tane zincir çekiyorum. Kenardaki yan trabzanlarımızı yapıyoruz. Evet, bu sıramızı da bu şekilde tamamladık. Şimdi bir üst sıraya geçelim. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Yan trabzanlarımı yaptım. Bir tane zincir çekiyorum. 4 trabzanımın ilk ikisini bırakıyorum. 3 ve 4. trabzana yine aynı şekilde içinden geçerek ilk iki tanesini 3 ve 4. trabzanlara yapıyorum. 3. ve 4.sünü de zincirin içine yapıyorum. Arada bir zincir, tekrar zincirin içine iki tane daha trabzan yapıyorum. 3 ve 4.'yü de baştaki 1 ve 2'nin içine yapıyoruz. 3, 4. Şimdi burada iki tane zincir çekip ilk zincirimin içine sık iğne ile sabitliyorum. Arada 5 zincirim var. 3, 4, 5. Bir sonraki zincire sabitliyorum. 2 zincir çekip bir sonraki modele de burada yapmış olduğum gibi modelimi yaparak tamamlıyorum. Evet sevgili hanımlar, modelimizi tamamladık. İki sıradan oluşan oldukça kolay ve gösterişli bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.